Gönderiyor muyuz seni havaya?
Evet. Aslında daha güzel bir tasarım yapabilirdim aslında. Biraz daha uğraşmamız gerekiyor mesela.
Nasıl mesela? Nasıl?
Pantolonum falan, tişörtümü falan yapabilirdim.
Şimdiye kadar Mardin'in hep en ilginç binalarını gezdik. Şimdi de sizi en ilginç çocuğuyla tanıştıracağım. Yani Zahit Mungan'la. Bu Zahit, bu da Zahit 2 <laughs> görüldüğü gibi.
<laughs>
Zahit, senin uçurtma tutkun nasıl başladı?
Ya öncelikle küçük uçmalar yapıyordum sürekli. Uçurtma yapmayı çok istiyordum ve babam buna da karşıydı. Ben yine de karşı olmasına rağmen ben yine de uçmalar yapıyordum. En son ilk başta o küçük kağıt uçmalar, adları şeytan uçması. Önce onlarla başladım. Ondan çıtalı uçmalar yaptım. Ondan sonra yaşım 14 olduktan sonra ben internette dedim bir araştırma yapayım. Ben neden o kadar uçmayla ilgileneyim de bir değişik uçmalar yapayım ben dedim. Araştırma yaparken böyle bir modeller buldum. Kendi tasarladım. Kendi yapmış olduğum uçmalar var. Ve şu ana kadar sürdürüyorum. Bir tane yapmış olduğum hayalet var. Onu uçurduğum zaman herkes akşam korkar. Bir de gözleri parlıyor. Fosforlu yapmışım gözleri. Herkes korkar ondan.
Çok alemsin.
Evet.
Peki sen bu yaptığın uçurtmalardan para kazanmayı düşünüyor musun?
Ya ben aslında hiç para kazanmayı düşünmüyorum. Çünkü ben bu benim bir hobimdir. Onun için hobiden hiçbir şekilde para kazanmak istemiyorum. Önemli olan uçurtmanın kültürünü yükseltmek.
Peki bunu özellikle niye yaptın? Çünkü senin resmin var bunun üstünde.
Ya hep uçmayı istiyordum ben gerçekten. Yani uçamadım. Ben de öyle bir şey yaptım. Yani öyle bir şey yaptım ki en azından havada görüneyim diye.
Aha.
Güzel oldu. Aslında insanlar uçabiliyor. Uçamıyor değil yani. Bizim Avrupa'da geliştirmiş arkadaşlar var. Uçurtmayla insanı uçuruyorlar. Ama biz bunu yapamıyoruz. İmkanlar yok.
Var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Malzeme yok.
Sen de bu durum varken sen onu da yaparsın. Ben sana birkaç sene sonra geldiğinde ben seni oralarda göreceğim biliyorum.
Ya yaparız. İnşallah ileride olur.
<laughs> İnşallah.
Yani bu işi geliştireceğiz yani. Durmak yok yani.
Aferin sana. Peki ben de seni takip ediyor olacağım.
Evet. Daha sağ olun.
Gideyim mi daha?
Biraz daha.
Tamam.